Çayınızı alın, arkanıza yaslanın. Bugün bir sayının peşinden gideceğiz. Ama öyle bildiğiniz gibi değil. Çünkü bu sayı sadece bir sayı değil. Bu sayı mitlere konu olmuş, filozofların zihnini yormuş, inançların kalbine oturmuş bir yapı. Osiris, Isis ve Horus. Baba, oğul ve kutsal ruh. Doğru, iyi ve güzel. İd, ego ve süperego. Yani her dönemin, her kültürün, her aklın kendi üçü var. Bugün bu üçlerin izini süreceğiz. Biraz tarih, biraz felsefe, biraz da ruhun kıyısında yürüyüş olacak bu. Ve belki fark edeceğiz. İnsan dediğin varlık anlam ararken çoğu zaman üç adımda düşünür. Bir şey başlar, gelişir ve tamamlanır. Bir düşünce doğar, sorgulanır ve dönüşür. Bir inanç oluşur, sınanır ve yerleşir. Kutsal üçlemeler. Mısır'dan Mezopotamya'ya, Hindistan'dan Yunan'a, Hristiyanlıktan tasavvufun ince yollarına, harflerin sırrıyla açılan kapılardan zihnin üç katmanına kadar uzanan bir yolculuk bu. Bu bölümde tarihin tozlu yollarında iz sürdüğümüz kadar ruhun kendi aynasına da bakacağız. Üç neden kutsaldır? Üç neden tekrar eder? Ve neden hala içimizde yaşar? Efsanelerle, sembollerle ve bazen gerçek olaylarla bezeli bu anlatının size yeni bir bakış, yeni bir farkındalık sunmasını umuyoruz. İşte bu bölümde tüm bu üçlü yapıların ve daha nicelerinin ne anlattığını, neden hala bizde yaşadığını konuşacağız. Dijital diyaloglar başlıyor ve biz üçten bir dünya kurmaya gidiyoruz. Tarih öncesi karanlıkta insan ilk defa başını gökyüzüne kaldırdığında yalnız değildi. Her yıldız, her rüzgar, her fırtına bir anlam taşıyordu onun için. Bu anlamlar zamanla tanrılara, sembollere, mitlere dönüştü. Ve o mitlerde insan zihnini en çok meşgul eden yapı ortaya çıktı. Üçlü birlik. Ne bir kaostu bu yapı ne de katı bir düzlem. Bu üçlemeler dünyanın düzenini, insanın rolünü ve kutsal olanı anlamlandırmak için yaratıldı. İlk izler Mezopotamya'nın bereketli topraklarında görülür. Sümerler gökyüzünün büyüklüğünden korkmuş ve onu Anu ile kutsamıştı.
Anu ulaşılmaz ve kudretliydi. Düzeni ise Enlil sağlar, rüzgarla birlikte tanrısal emirleri taşırdı. Fakat insanlara en yakın olan tatlı su tanrısı Enki'ydi. Onun bilgeliğiyle hayat başlardı. Bu üç tanrı yalnızca birer ilah değil, evrensel sistemin parçalarıydı. Anu gökyüzünde adaleti temsil ederken, Enlil yeryüzünü düzene sokar, Enki ise insanın içine konuşurdu. Özellikle Enki'nin tufanı haber verişi, Gılgamış destanında insan aklının ilahi uyarılara açık olması gerektiğine dair ilk büyük sembolik anlatımı doğurmuştur. Benzer bir yapı Mısır'da Nil Nehri'nin gölgesinde yükseldi. Osiris, adaleti ve ölüm sonrası yaşamı simgelerdi. Efsaneye göre kardeşi Set tarafından parçalanarak öldürüldü. Fakat eşi Isis parçalarını bir araya getirdi ve Osiris'i diriltti. Bu dirilişten doğan Horus hem intikamın hem de adaletin tanrısı oldu. Mısır'daki tapınaklarda bu üçlü hep birlikte resmedildi. Baba, anne ve oğul. Buradaki üçleme yalnızca mitolojik değil, bir aile, bir soy, bir devamlılık anlatısıydı. Osiris ölür, Isis sabreder, Horus savaşır. Ve yaşam bu döngüde sürer. Bu figürler sadece tanrılar değil, aynı zamanda firavunların yeryüzündeki temsilcileriydi. Her firavun Horus'un bedenlenmiş hali sayılırdı. Böylece bu üçleme sadece tapınakta değil, tahtta da hüküm sürerdi. Hindistan'da ise kutsal üçleme evrenin kendisini açıklamak üzere kurulmuştu. Bu sadece tanrıları değil, varlığın bütün işleyişini içine alıyordu. Brahma yaratıcıydı. Fakat paradoksal biçimde tapınakları yoktu çünkü yaratmak onun işi, hükmetmek başkalarınındı. Vishnu evreni koruyan tanrıydı. Zamanla farklı biçimlerde dünyaya iner, düzeni sağlar, kötülüğü bertaraf ederdi. Ve sonra Shiva, yok edici ama yıkımıyla yeni doğuşun habercisi olan figür. Hindistan'ın her köşesinde bu üç isim yankılanır. Vishnu'nun avatarlarından biri olan Rama'nın veya Krishna'nın hikayeleri hala festival alanlarında, tiyatrolarda ve dualarda yaşar. Bu üçlü bir bütün olarak yaşamın döngüsünü temsil eder. Yarat, koru, yok et. Ama hep yeniden başla. Yunan mitolojisine geldiğimizde üçleme daha keskin sınırlarla karşımıza çıkar. Zeus göklerin efendisidir. Şimşeğiyle emir verir, kralları seçer. Poseidon dalgaları köpürtür, depremleri yaratır. Ve Hades yeraltının sessizliğinde hüküm sürer. Bu üç kardeş babaları Kronos'u devirdikten sonra evreni bölüşürler. Gökyüzü Zeus'a, deniz Poseidon'a, yeraltı Hades'e kalır.
Yunan şehir devletlerinde bu tanrıların heykelleri meydanları süslerken aslında her biri insan doğasının farklı bir yönünü yansıtır. İrade, öfke ve ölümle yüzleşme. Özellikle Atina'da Zeus adına kurulan dev sunaklar, Tanrı'nın adalet ve hakimiyet sembolü olmasının ötesinde, insanların düzen arayışını ve yöneticilerin meşruiyetini bu üçlemeden türetme çabasını gösterir. Bu mitolojik üçlemeler yalnızca eski çağların eğlenceli efsaneleri değil, aslında toplum düzeninin, kozmik düzenin ve bireysel ahlakın yapı taşlarıydı. Her biri insanın evrene bakışında bir ayna, Tanrı'yla kurduğu bağda bir köprüydü. 3 sadece bir sayı değil, varoluşu kavramanın en kadim yollarından biriydi. Ve bu yapı zamanla kutsal kitaplara, inanç sistemlerine ve felsefi düşünceye de sirayet etti. Antik mitlerin kök saldığı coğrafyalardan sonra insanlık daha kurumsallaşmış ve kitabi dinlerle yeni bir çağ açtı. Tanrılar artık dağlarda değil, kitaplarda konuşuyor. Heykellerin değil, kelimelerin içinde hüküm sürüyordu. Fakat eski izler tamamen silinmedi. Üç sayısı bu yeni dini yapılar içinde de farklı formlarda yaşamaya devam etti. En belirgin örnek Hristiyanlık ta karşımıza çıkar. İncil'in satırlarında, kilise ayinlerinde, haç çıkaran ellerde hep aynı yapı tekrar eder. Baba, Oğul ve Kutsal Ruh. Bu üçleme sadece bir sembol değil, Hristiyan inancının temelidir. Tanrı tektir ama üç farklı özde tecelli eder. Baba, yaratandır. Oğul, Tanrı'nın insan bedeniyle dünyaya inişidir. Ve kutsal ruh, inananların kalbine üflenen ilahi ilhamdır. Bu öğreti milattan sonra 4. yüzyılda İznik Konsili'nde resmen ilan edilmiş, birliği ve aynı zamanda çeşitliliği ifade eden teolojik bir formül haline gelmiştir. Bir tanrı ama üç kişilik, kiliseler, ikonalar, dualar hep bu üçlü yapı etrafında şekillenmiştir. Bu inanç yapısı Batı düşüncesinde sadece dinle sınırlı kalmamış, sanat, felsefe ve siyaset teorilerine kadar sızmıştır. Rönesans ressamlarının üçlü figür dizilimleri, Michelangelo'nun fresklerindeki baba-oğul kompozisyonları veya Dante'nin ilahi komedyasındaki üç katmanlı cehennem tasarımı, tüm bu eserlerde üç sadece bir sayısal düzen değil, kutsallığın içsel bir dili haline gelmiştir. Peki ya diğer semavi dinlerde?
Yahudilikte Tanrı bölünmez ve tektir. Üçlü bir yapı açıkça yer almaz ama Yahudi mistisizmi olan Kabala içinde üçlü kavramsal yapılar sıkça görülür. Örneğin Keter, Hokmah ve Binah, yani taç, bilgelik ve anlayış. Bunlar evrenin yaratılışında ilk üç aşamayı temsil eder. İlahi ışık önce Keter'de yoğunlaşır, sonra bilgelikte şekillenir ve nihayet anlayışta dağıtılır. Kabala'nın bu üçlü yapısı, Tanrı'nın özüyle alemin görünür yapısı arasında bir köprü gibidir. Yani kutsallık kendini üç katmanda gösterir. Bazı üçlemeler yalnızca zamanın ya da maddenin değil, insanın kaderinin haritasını çizer. İnanç sistemlerinde sıkça rastladığımız cennet, cehennem ve araf üçlemesi tam da böyledir. Cennet, iyiliğin ve ödülün, cehennem, kötülüğün ve karşılığın mekanı olarak karşımıza çıkar. Ama ikisinin arasında bir yer vardır. Araf, ne tam kurtuluş, ne tam azap. Arada kalmanın, bekleyişin, hesaplaşmanın yeridir. Bu üçlü yapı insanın ruh hallerini de yansıtır aslında. Net olan iyilik ya da kötülük kadar belirsizlik de bir halidir. Ve bazen asıl yolculuk işte o arada Araf'ta başlar. İslam'ın tevhid, yani mutlak birlik ilkesine dayanması sebebiyle üçleme fikri uygun görünmez. Zaten Kur'an üçtür demeyin diyerek Hristiyan teslisini açıkça reddeder. Ancak derinleştikçe ve özellikle tasavvuf penceresinden bakıldığında üçlü yapılar yeniden belirir. Ama bu kez farklı bir anlamla. Bu Tanrı'yı bölmek değil, Tanrı'nın kudretinin tecelli biçimlerini anlamaya çalışan bir bakıştır. Bu bağlamda karşımıza Elif, Lam, Ra harfleri çıkar. Kur'an'da özellikle Yusuf, Hud, İbrahim gibi surelerin başında yer alan bu harfler hurufu mukatta olarak bilinir. Açık bir anlamları yoktur ama sayfayı açar açmaz suskun bir derinlik sunarlar. Bu harfler neyin anahtarıdır? Birçok müfessir Allah bilir der geçer. Ama tasavvuf ehli bu sessiz harfleri birer sembolik kapı olarak okur. Elif, Allah'ın birliğidir. Düz ve yalın çizgisiyle başlangıcı, mutlaklığı ve her şeyin özünü temsil eder. Lam, kulun Allah'a eğilişidir. Kavisli oluşuyla Elif'e yönelişi gösterir, teslimiyeti ve aşkı anlatır. Ra, Allah'ın Rahman ve Rab sıfatlarının ilk sesidir.
tezahürdür. İlahi kudretin görünüşüdür. Bu üç harf birlikte insanın Allah'a yolculuğunu çizer. Elif ile başlar, Lam ile yönelir, Ra ile vuslata erer. Kur'an'da bu harflerin geçtiği surelerde hep sabır, sadakat, imtihan ve rüya temaları bulunur. Özellikle Yusuf suresi Elif, Lam, Ra ile başlar ve kıskançlık, hapis, sadakat ve affediş gibi derin temaları işler. Bu da harflerin sadece metafizik değil, ahlaki bir üçleme oluşturduğunu da düşündürür. Bunun dışında İslam düşüncesinde farklı üçlü yapılar da görülür. İman, İslam, ihsan, müminin derinleşme yolculuğunu tanımlar. İman kalpte başlar, İslam davranışta görünür. İhsan ise her şeyi Allah görüyormuş gibi yaşamakla tamamlanır. Ya da nefsin üç hali, nefsi emmare, levvame ve mutmainne, her biri insanın içsel mücadelelerinde bir aşamayı temsil eder. Yani görünürde üç yoktur ama özde üçlü yolculuk hep vardır. Yaratıcı ile yaratılan arasındaki tüm mesafe bir üçgenin köşeleri gibi işler. Bir başlangıç, bir yöneliş, bir kavuşma. İşte tasavvufun bir dediği şey, bu üç köşede tamam olur. Bu üçlü yapılar sadece dindarlıkla değil, yaşamın ta kendisiyle ilgilidir. Dualarda, namazda, ahlakta, sabırda hep bu üçlü dengeyi görürüz. Ve bu üçlülük sadece insana değil, zamanın kendisine de sirayet eder. Geçmiş, şimdi ve gelecek. Belki de bu yüzden kutsallığın dili hep üç zamanlıdır. O vardı, o var, o hep olacak. İlahi kelamın sesinde, mitlerin izinde, duaların kıvrımında yankılanan bu yapılar modern dünyaya da ilham oldu. Zira kutsal üçlemeler sadece eski metinlerde değil, insan zihninin yapı taşlarında yaşamaya devam ediyor. Zaman ilerledikçe kutsal kitaplar bir kenara çekildi. Tanrılar dağlardan geri döndü. Mitler masallara dönüştü. Ama insanın düşünce yapısında bir şey kaldı. Üçlü düzen. Bu yapı artık gökyüzünde değil, insanın aklında ve ruhunda yaşamaya devam ediyordu. Evreni anlamlandırma biçimi değişti belki ama üç hep orada kaldı. Yeni çağın kutsal metinleri artık felsefe kitaplarıydı. Platon için gerçeklik üç temel değerle açıklanabilirdi. Doğru, iyi ve güzel. Bunlar yalnızca düşünsel kavramlar değil, aynı zamanda varlığın özüydü. Doğru olan aklın nesnesiydi. İyi olan ruhun amacını oluştururdu. Güzel olan ise hem duyuların hem de zihnin huzurla kabul ettiği şeydi. Bu üç değer bir varlığı değerlendirirken hem estetik hem ahlaki hem de akılcı bir bakış sunuyordu.
Ve bu üçlü, Batı düşüncesine öyle bir kök saldı ki yüzyıllar boyunca tüm büyük filozofların yapıtlarında yankılandı. Immanuel Kant bu geleneği alıp insan aklının sınırlarını sorgularken yeniden biçimlendirdi. Ona göre insanın kendini anlaması üç temel soruya bağlıydı. Ne bilebilirim? Ne yapmalıyım? Ne umabilirim? Bu sorular bilgi, ahlak ve inancı temsil ediyordu. Ve bu üç sorunun birleştiği yerde insan nedir sorusu duruyordu. Kant için üçlü sorgulama, insanın hem bireysel hem de toplumsal varoluşunun haritasıydı. Hegel üçlü yapıyı tarihsel bir harekete dönüştürdü. Tez, antitez ve sentez. Bir düşünce doğar, ona karşıt bir fikir gelişir ve bu çatışma yeni bir birleşime, senteze evrilir. Ona göre bütün tarihsel ilerleme bu döngüyle açıklanabilirdi. Bu düşünsel model yalnızca felsefede değil, sosyolojide, tarihte ve psikolojide de etkisini gösterdi. Marx'ın sınıf çatışması teorileri, Freud'un psikanalizi ve hatta edebi yapılar hep bu üçlü hareketin izlerini taşır. Freud'un psikolojiye kattığı üçlü yapı, id, ego ve süperego. İd, içgüdülerimizin temsilcisiydi. Haz arar, dürtülerle hareket ederdi. Ego, dış dünya ile denge kurmaya çalışırdı. Süperego ise vicdandı, kültürel yasaların ve ebeveyn sesinin içselleşmiş haliydi. Bu üçü insanın iç dünyasında bir savaş ve uzlaşma alanı oluşturuyordu. Ruhumuzun üç sesi gibi, bazen birbiriyle çelişen ama birlikte insanı tanımlayan iç bileşenler. Carl Jung, insanlık tarihinin ortak bilinç dışında da bu üçlü yapının izini sürdü. Arketipler dediği evrensel imgelerde özellikle kadın figürünü üç aşamada tanımladı. Kız, anne ve bilge kadın. Bu yalnızca biyolojik bir geçiş değil, aynı zamanda ruhsal bir dönüşüm süreciydi. Benzer şekilde erkek figür de kahraman, baba ve bilge rollerinde şekilleniyordu. Bu arketipler mitlerden günümüze uzanan kolektif bir hafızayı taşıyordu. Psikolojinin modern alanlarında da bu yapı hala geçerli. Bilişsel davranışçı terapilerde düşünce, duygu ve davranış üçgeni kullanılır. Bir düşünce bir duyguyu doğurur, bu da bir davranışa yol açar. İnsan bu üçü arasında döner durur. Yine şema terapide çocukluk şeması, tetikleyici durum ve uyumsuz baş etme davranışları üçlü bir yapı içinde değerlendirilir. Yani zihinsel yapımızın kurgusu da tıpkı mitler gibi üç parçalıdır. Zamanın kendisi bile üçtür. Geçmiş, şimdi ve gelecek. İnsan bu üç zaman içinde salınır. Geçmişin hatıralarında takılıp kalabilir, şimdiyi yaşarken kaygıya kapılabilir, geleceği düşlerken umut veya korku besleyebilir. Ama dengeyi bulduğu an, üçünü birlikte taşıyabildiği andır.
Budist gelenekte geçen şimdiki an vurgusu bile aslında geçmişin deneyimi ve geleceğin ihtimaliyle anlam kazanır. Sanatın dili de çoğu zaman üçle çalışır. Resimde kompozisyon genellikle üç katmandan oluşur. Ön plan, orta plan, arka plan. Sinemada ya da tiyatroda hikayeler üç perdeye bölünür: giriş, gelişme ve sonuç. Anlatının en etkili hali üçlü yapıdadır. Çünkü insan beyni bu ritmi sever. Bir şeyi öğrenmek, anlatmak ya da hissetmek için başlangıç, orta ve son ister. Bu, anlatının evrensel kodudur. Günümüzde bile üçlü yapı hayatımızda kalıcıdır. Modern siyaset üç erkle çalışır. Yasama, yürütme, yargı. Aile üç kişilik çekirdekle kurulur. Anne, baba, çocuk. Bilimde üç temel boyut vardır. En, boy ve derinlik. Trafik lambaları üç renk gösterir. Bilgisayarların çalışmasında bile istemci, sunucu ve ağ üçlüsü vardır. Kısacası üç, sistem kurmanın, denge sağlamanın, anlam vermenin en eski ama en geçerli yoludur. Üç sadece denge değil, aynı zamanda çatışmanın ve çözümün birleşimidir. Bir şey vardır, tez, ona zıt bir şey belirir, antitez ve bunlar birleşerek daha kapsayıcı bir yapıya ulaşır. Sentez. Bu hem düşünsel hem ruhsal bir yolculuktur. İnsan yalnızca iki noktada kalırsa sıkışır. Ama üçüncü bir nokta yeni bir yön açar, yeni bir anlam doğurur. İşte üç bu yüzden kutsaldır. Çünkü kendinden daha fazlasını çağırır. Tüm bu yapılar bize gösteriyor ki üç yalnızca kadim kültürlerin sembolü değil, hala yaşayan bir dil. Mitlerin suskunluğunda, duaların arka planında, bilimin formüllerinde ve sanatın fırça darbelerinde hep aynı yapı. Bir şey doğar, sınanır ve dönüşür. Doğum, yaşam, ölüm. Başlangıç, çaba, meyve. Bu üçlü döngü hem evrenin ritmi hem insanın hikayesidir. Ve belki de bu yüzden üç sayısı hala yaşar. Sadece tapınaklarda, kitaplarda değil, bir çocuğun sorularında, bir aşığın suskunluğunda, bir düşünürün defterinde ve bir annenin duasında. Çünkü üç sadece bir sayı değildir. İnsanın dünyayı kavrama biçimidir. Bizi geçmişe bağlar, geleceğe yönlendirir ve şimdiye odaklar. Böylece bütünler. Bugün bir sayının peşinden giderek tarih, inanç, düşünce, sanat ve bilincin derinliklerine indik. Ama gördük ki bu sayı yalnızca bir rakam değil, bir aynaydı, her kültürün kendine bakarken kullandığı kadim bir ayna. 3 bize sadece düzeni değil, insanın varoluşunu da anlattı.
Dijital diyalogların bu bölümünde sadece geçmişe bakmadık. Kendimize, içimizdeki yapıya, unuttuğumuz o eski bilgeliğe de dokunduk. Bir sonraki bölümde yeniden görüşmek dileğiyle. Kulağınızda, zihninizde ve kalbinizde yer eden bu yolculuk için teşekkür ederiz. Var olun, dingin kalın ve üçe kulak verin.